beş yüz elli adayımızın dört yüz yirmi beşi erkek, yüz yirmi beş kadın adayımız var. on dört kadın adayımız birinci sırada gösterildi. İstanbul, Ankara ve İzmir'de aynı şekilde birinci sıraları kadın adaylarımıza verdik. Üç büyük şehirde, bütün seçim çevrelerimizde birinci sıraları kadın adaylarımıza verdik. Eğitim dağılımına baktığımız zaman adaylarımızın on üçü ilkokul mezunu, on biri ortaokul mezunu, yetmiş dokuzu lise mezunu, dört yüz kırk yedi adayımız üniversite mezunu. otuz yaşın altında yirmi sekiz genç adayımız var ve bu çerçevede beş yüz elli adayımızla bir Haziran seçimlerine hazırız. Amacımız siyasetin sandıkta çözüm üretmesi, amacımız siyasetin vesayetten kurtulması, amacımız demokrasinin vesayetten kurtulması. Bu kadro önce Türkiye diyenlerin kadrosudur. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Türkiye için, milletimiz için hayırlı olsun diyorum.
Mevcut milletvekillerinden yüz otuz bir milletvekilinden yüz yirmi sekizin bu listelerde yer bulduğunu da söyleyelim. Murat Özçelik, Tokat Milletvekili Orhan Düzgün ve Mehmet Şeker. Bu üç isim listede kendine yer bulamadı. Mehmet Şeker Gaziantep'te birinci sıradaydı. Ancak dördüncü sıraya kaydırılınca adaylıktan çekildi. Murat Özçelik'in de aday olmadığını Bülent Tezcan açıkladı. Tokat Milletvekili Orhan Düzgün ise listede kendine yer bulamadı. C H P'nin listesinde beş yüz elli milletvekillik listesinde yüz yirmi beşinin kadın aday olarak yer bulduğunu söyleyelim. yüz yirmi beş kadın aday var C H P'nin listesinde. on dört kadın aday ilk sıradan yer aldı. Büyük şehirlerde ilk sırada yer verildi kadın adaylara. on üç ilkokul mezunu var C H P'nin listesinde, on bir ortaokul, yetmiş dokuz lise mezunu, dört yüz kırk yedi adaysa üniversite mezunu. IŞİD tarafından rehin alınan eski Musul Başkonsolosu Öztürk Yılmaz da Ardahan'dan birinci sıradan aday olduğunu söyleyelim. En çok merak edilen isimlerden Deniz Baykal Antalya ikinci sıradan aday olarak gösterildi. Muharrem İnce Yalova'dan birinci sıradan aday olan bir isim. Mustafa Sarıgül yine İstanbul dokuzuncu sırada iki yerini korudu. Zaten ön seçimde yedi Haziran öncesi yapılan ön seçimde İstanbul'da dokuzuncu sıradan e, aday olarak gösterilmişti. İşte bu seçimlerde de Mustafa Sarıgül İstanbul dokuzuncu sıradan aday olarak e, yer aldı. Antep'te değişiklik olduğunu belirtmiştik. Antep'te il başkanı Akif Ekici birinci sıradan aday olan isim. Tabii Abdülatif Şener E, C H P'de bundan sonra siyaset yapabilirim ifadesini kullandı dün. E, o ifadelerin ardından acaba Abdülatif Şener C H P listelerinden milletvekili olabilir mi sorusu gündemdeydi. Ancak Abdülatif Şener listede kendine yer bulamadı. E, Boğaziçi Üniversitesi'ne istifa eden Koray Çalışkan, Mehmet Ali Bayar'ın ismi geçiyordu C H P için. Umut Oran C H P'den acaba aday olabilecek mi başvuruda bulunmuştu. Ancak bu isimler dünkü yapılan parti meclisinde hiç konuşulmadığını da belirtebiliriz. Evet, özetle C H P'nin listesi böyle şekillendi.